Başlamadan önce sana bir soru sormak istiyorum. Hayatında hiç artık bitmiş olmasına rağmen seni içeriden tutmaya devam eden bir şey oldu mu? Bazen bir düşünce, bazen bir kişi, bazen de yıllar önce yaşadığın bir an. Ve ne kadar yol almaya çalışırsan çalış, onun ağırlığının seni geriye çektiğini hissettin mi? Eğer cevabın evetse, bugün dinleyeceğin şey senin için bir dönüm noktası olabilir. Bu videoda neden bırakamadığımızı, neden tekrar tekrar aynı döngülere girdiğimizi ve en önemlisi, gerçek özgürlüğe giden kapının nerede olduğunu birlikte keşfedeceğiz. Bu videonun sonunda geçmişine aynı gözlerle bakmayacaksın. Bugün seni, zihnini ve ruhunu özgürleştirecek bir iç yolculuğa davet ediyorum. Çoğu zaman hayatımızda bizi en çok yoran şey, olanlar değil, tutunduğumuz şeylerdir. Geçmişin acıları, biten ilişkiler, kaybettiğimiz fırsatlar, pişmanlıklar, hatta başkalarının bize söylediği sözler. Tüm bu yükler fark etmeden omuzlarımıza yapışır. Ama Guy Finley'nin söylediği gibi, gerçek özgürlük artık sana hizmet etmeyen şeyleri bırakmaya cesaret ettiğinde başlar. Bugün birlikte bu sırrı keşfedeceğiz. Her insanın içinde iki farklı ses vardır. Biri korkuyu fısıldar, geçmişe saplanır, kontrol etmeye çalışır. Bu ses sahte bendir. Diğeri özgür, sakin ve derindir. Gerçek sen odur. Sahte ben tutunmak ister. Gerçek ben bırakmanın gücünü bilir. Bugün bu iki sesin çatışmasını fark ederek başlıyoruz. Çünkü fark etmek özgürlüğün ilk adımıdır. Geçmişin acı hatıraları, birini affedememek, kendimizi affedememek, yaşanmamış fırsatların gölgesi. Bu yükleri taşıdıkça adım atmak zorlaşır. Finley'nin dediği gibi, bırakman gereken şey seni inciten değil, seni sen olmaktan alıkoyan şeydir. Bugün kendine şu soruyu sor. Bunu neden taşıyorum?
Vazgeçmek kaybetmek değildir. Teslim olmak, pes etmek değildir. Aslında vazgeçmek, farkındalığın en yüksek halidir. Çünkü bıraktığında hayat yeni bir kapı açabilmek için alan bulur. Sen geçmişe tutunurken evren geleceğini şekillendiremez. Şimdi gözlerini kapatmanı istiyorum. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Nefes al. Yavaşça ver. Aklına ilk gelen yükü düşün. Bir duygu, bir anı, bir kişi ve kendine fısılda, bu artık bana hizmet etmiyor. Bırakmama izin veriyorum. Hemen bugün tamamen bırakmayacaksın belki. Ama bugün başlamış olacaksın. Hayat bazen bizi zorlar. Çünkü içimizdeki eskiyle yeni bir arada var olamaz. Daralan hissettiğin her an aslında hayat sana şunu söylüyor. Genişlemek için alan aç. Ne kadar çok bırakırsan o kadar hafiflersin. Ne kadar hafiflersen o kadar yükselirsin. Bugün bir şey fark ettiysen, bir his uyandıysa, bir cümle sana dokunduysa, bu yolculuk başlamış demektir. Unutma, gerçek dönüşüm bıraktığın anda başlar. Eğer bu video sana ilham verdiyse, beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Birlikte daha özgür, daha güçlü bir hayata doğru yürümeye devam ediyoruz.